Arkadaşlar günaydın. Hepinize hayırlı günler. Evet. Bunlar geçen sene benim yavrudan büyüttüğüm kazlar arkadaşlar. Beni görünce karşılamaya geldiler. Biraz da tabii ki açlar. Yemeğe geldiler. Geçen sene bunlardan arkadaşlar 10 kadar yavru aldım. Yavruların 3 tanesini tilki yedi. Bir o aralar tilki dadandı. Bir de anacın birini tilki yedi. Sonra tabii ki önlemini aldık. Tilki de artık gelemez oldu. Şimdi bunların içinde şunun bir eşi vardı. O yumurtladı. 10-11 tane kadar. O yumurtaların üstünde yatıyor. Tahminim 2, 4, 6, 8, 9. Beyazlardan, eski anaçlardan biri de yatmak üzere. O da yatacak. Onun da altında bir 11 kadar yumurta var. Bu sene bunlar biraz daha çoğalacaklar. Bunlar biraz daha zahmetsiz, tavuklar gibi değiller. 7-24 dışarıda kalıyorlar. Tek sıkıntı, bunların tek sıkıntısı arkadaşlar, İşte bazen köpekler falan telleri yırtıp içeri girmeye çalışıyorlar. Ya da tilkiler gelmeye çalışıyor. Bunlara tek sıkıntı tilki. Bazı tilkiler yaklaşamıyor bunlara ama bazıları da gözünü karartıp saldırıyor açlıktan herhalde. Diğer türlü tavuk gibi değiller. Dışarıda yatıyorlar, dışarıda kalkıyorlar. Yağmur, çamur, kış bunlara hiç fark etmiyor. Bunların herhangi bir ırkı yok arkadaşlar. Yerli bir ırk. Yani şu beyazlara bir şey ırkı dediler ya, ben anlamadım. Belki de bir ırkı vardır ama pek araştırmadım da. Evet, bir karşılama yaptılar. Biraz bunlara ben ekmek getirdim. Birazdan da mısır vereceğim.
Şu erkek, şu siyah olan. Onun şu önündeki de erkek. Zaten iriliğinden belli. Şu ince narin yapılı olanlar dişi. Burada tahminen herhalde 2 tane mi 3 tane mi erkek var. Evet, bugün de size kazları çekmiş oldum arkadaşlar. Yaza doğru karşı tarafları biz ekiyoruz. Oralara kabak falan ekiyoruz. Aşağılara ekiyoruz. O zaman bunları kapatıyorum. Aşağıda bir tel örgülü yer var. Orada kapalı kalıyorlar. Oranın alanı da büyük. Ama işte çıkamıyorlar. Orada duruyorlar. Ben şimdilik serbestçe gelsinler diye içeriye almıyorum. Benim en çok sevdiğim bunlar da zahmetsiz olmaları. Devamlı dışarıdalar. Yağmurda, karda hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Hastalıklara karşı oldukça dirençliler. Ama yine de tavuklarla bir durmalarını istemiyorum. Durmuyorlar da zaten. Ayrı duruyorlar. Çünkü kaz biraz daha hastalık taşıyıcısı olabiliyor. Şu da erkek sanırım. Bunlar hep şu beyazlar. Bir tane beyaz vardı elimizde. Hep yavrudan çıktı arkadaşlar. <clears throat> Geçen sene çıkardılar bunları. Hepsi büyüdü.
Sabahleyin direkt beni karşılamaya geliyorlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir huyu var bunların. Yani bu bağın içerisine herhangi bir insan falan girdiği zaman aşırı derecede hepsi birden bağırarak ses çıkarıyorlar. Yani yabancılara oldukça duyarlılar. 20-25 kadar yumurta yaptılar. Bir tanesi yattı şu anda. 11 tane mi 12 tane mi yumurtanın üzerine yattı. Bakalım bu sene yavru ne kadar çıkaracaklar, çıkarabilecekler mi? Geçen sene çıkardılar. Evet arkadaşlar, bugünlük de size bir kaz videosu çekeyim dedim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.